Hayvanları seviyorsanız bunu dinlemelisiniz. Sokak hayvanları sizin gibi kahramanlara ihtiyaç duyuyor. Sokak hayvanları için gönüllü olmak sadece onları beslemek veya kurtarmakla ilgili değil. Hem onların hem de sizin hayatınızı değiştirmekle ilgili. Bu tüylü dostlarımızın verecek çok sevgisi var ama hayatta kalmak için yardımımıza ihtiyaçları var. Gönüllü olarak sadece hayat kurtarmıyorsunuz. Aynı zamanda merhametli bir topluluk inşa ediyorsunuz. Kuyruk sallamaları, minnettar mırıltıları düşünün. Onlarla geçirdiğiniz her an bir fark yaratıyorsunuz. Mama ve su vermekten, barınak ve tıbbi bakım sağlamaya kadar her küçük hareket önemli. Ve biliyor musunuz? Bunu yapmak için süper güçlere ihtiyacınız yok. Harekete katılın, bir fark yaratın ve bugün sokak hayvanları için bir kahraman olun. Çünkü her pati yardımsever bir eli hak ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler ve unutmayın, her iyilik önemlidir.